Herkese merhaba. Bu videoda size Microsoft Teams'te toplantı nasıl yapılır, bu toplantı linki başkaları nasıl girer, toplantı kaydını nasıl başlatılır, sunum nasıl yüklenir, bunları göstermeye çalışacağım. Microsoft Teams hesabınızla giriş yaptıktan sonra arkadaşlar sol tarafta etkinlik, sohbet, ekipler, ödevler, takvim gibi seçenekler çıkar. Biz e, şimdilik takvimde toplantı nasıl yapılır ve bunun linki nasıl paylaşılır onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi zaman aralığı şu an buradayız. Yani saat on üç ile on dört, on üç buçuk arası. O yüzden burası kırmızılandı. Burada hemen şimdi toplantı yapın seçeneğine tıklayacağız. Burada toplantının adını verebilirsiniz. Örneğin seminer diyebilirsiniz. Paylaşmak için bir bağlantı alanına tıklayın. Ondan sonra toplantı başlat dedik arkadaşlar. Burada toplantı için tekrar isim verebiliriz. Seminer dedik. Şurada görüntü ve ses ayarlarınızı yapabilirsiniz. Ondan sonra şimdi katıla tıklarsanız artık başlatmış oluyorsunuz. Şimdi biz toplantıyı başlattık. Hemen karşımıza toplantı bağlantısını kopyala diye bir seçenek çıktı. Biz bunu kopyaladık. Yani linki kopyaladık. Panoya kopyaladık şu an. Bunu biz WhatsApp'tan veya herhangi bir şekilde başkalarına gönderdiğimiz zaman arkadaşlar onlar da toplantıya katılmış olacak. Örneğin diyelim ki siz linki tıkladınız birine. O da şöyle tıkladı. Nasıl girecek? Önce karşısına şöyle bir topla, e, pencere gelecek. Burada bu tarayıcıdan devam et seçeneğine tıklaması lazım. Tıkladıktan sonra ismini girmesi gerekiyor. Yani illaki bir Teams hesabının olması gerekmiyor burada. Önemli olan nokta bu. Teams hesabı olmadan da giriş yapabilir. Burada mikrofon ve kameranızı kullanma izni vermeniz gerekiyor. İzin ver dedik. Kameramız açıldı. Kamerayı kapatıyorum. Ses ayarlarını kapattım. Tabii siz isterseniz kat, açarak da katılabilirsiniz. Buraya isminizi gireceksiniz. Örneğin Ferdi dediniz ve katıl dediniz. Burada toplantının yöneticisine bir bağlantı isteğiniz gitti. Yöneticinin sizi kabul etmesi gerekiyor. Şimdi yönetici yerine geldiğimiz zaman böyle görünecek. Burada katılımcıları göstere tıkladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ferdi lobide bekliyor diye bir seçenek çıktı. Şimdi kabul ettim. Kabul ettim. Kabul ettim.
Sesi kapattım. Şimdi e, Ferdi de bu şeye katılmış oldu. Yönetici tarafında arkadaşlar paylaşım paneli aç diye bir seçenek var. Burada isterseniz ekran paylaşımı veya isterseniz e, PowerPoint sunumunuzu paylaşabilirsiniz. E, burada ben göz at seçeneğinden bilgisayarımdan karşı yükle diye bir seçeneğe tıkladım. Burada sunumumu yükleyeceğim. Örneğin donanım benim sunumum olsun. Gördüğünüz gibi benim PowerPoint sunumumu buraya ekledi. Ekliyor. Bekliyoruz. Buradan görüşmenin detaylarına, sohbete bakabilirsiniz. Buradan katılımcılara bakabilirsiniz. Ve benim sunumum şu an açıldı. Gördüğünüz gibi sunum açıldı. Buradan hem sunum yapıp hem e, görüşmelere bakabilirim. Kayıt nasıl başlatılır peki? Kayıt şöyle arkadaşlar. Şu ortadaki üç noktaya tıkladım. Buradan diğer eylemler seçeneğine. Burada kaydı başlat dediğim zaman arkadaşlar artık kayıt başlamış oluyor. Yani bu andan sonraki e, kayıtlar artık kaydediliyor. Daha sonra bunun e, şeyini e, son halini alabilirsiniz. Böylece sunumunuzu alabilirsiniz. Sunumu durdur dedim şu an. Peki siz başka bir konuya e, sunum yetkisi verebilir misiniz? Örneğin Ferdi'ye sunum yetkisi verebilir misiniz? Tabii ki verebilirsiniz. İlk önce Ferdi'ye tıklıyorsunuz. Ferdi'nin sağında bir üç nokta çıktı tekrar. Buradan onu katılımcı yap diye bir seçenek var. Rolünü değiştiriyoruz yani. Değiştir dedik. Ferdi'nin rolü değişti. Katılımcı oldu. Şimdi e, sunucu yapmadan önce bir bakalım Ferdi şu an hangi şeye alıştı? Yani hangi e, yetkilere erişti? Bakıyoruz burada paylaşım seçeneği hala çıkmadı Ferdi'nin. Ama Ferdi yazabilir ve el kaldırabilir e, seçenekleri geldi. Demek ki Ferdi'yi e, sunucu yaparsak Ferdi burada sunum yapabilir. Sunucu yap dedik ve tekrar rolünü değiştirdik. Üst seviye çıkardık Ferdi'yi. Tekrar diğer seç Ferdi'nin paneline geldim. Gördüğünüz gibi paylaşım paneli aç diye bir seçenek de geldi. Artık Ferdi de ekran paylaşımını veya masaüstünü paylaşabilir. Buradan tabii ilk önce e, PowerPoint'imizi açalım. Ferdi'nin çünkü paylaşma farklı bir şekilde oluyor. Şimdi PowerPoint'i açtım ben burada. Normal masa üstünden. Tekrar iptal dedim. Ferdi'nin penceresinden paylaşım panelini aç'a tekrar tıkladım. Masaüstü pencereye tıkladım.
Pencereye tıkladım. Gördüğünüz gibi sunumum burada göründü. Paylaş dediğim zaman artık ekran paylaşımı şeklinde Ferdi kendi sunumunu yüklemiş oldu. Şimdi kendi panelime geliyorum. Gördüğünüz gibi Ferdi'nin e, paylaşımı paylaşımını görüyorum. Yani Ferdi artık sunum yapabilir. Şuna da tıkladığım zaman yani Ferdi anlatırken PowerPoint sunumunu böyle görecek. Diğerleri nasıl görecek? Diğerleri şöyle görecek arkadaşlar. Paylaşımı durdur dedim. Böylece e, sunum bittikten sonra arkadaşlar diğer eylemlere gelip kaydı durdur dediğinizde artık toplantı kaydı bitmiş oluyor. Yani toplantı bitmiyor. Toplantı kaydı bitiyor, bitiyor. Burada kapat dediğiniz zaman da arkadaşlar artık toplantı bitmiş oluyor. Kapat dedim. Peki ben bu toplantının linkine nerede ulaşacağım? Tabii ki burada dosyalar kısmında da bulabilirsiniz. Biraz sonra buraya gelecektir. Sohbette gördüğünüz gibi kayda ulaşabilirsiniz ve isterseniz bunu indirebilirsiniz. Ondan sonra YouTube'da veya ilgili mecralarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.